Buyurun. Çık dışarı.
E bak, bir hayırlı olsuna geldim Alya Hanım. Al Alya Hanım lütfen yapmayın ya.
Çık dışarı.
Lütfen yapmayın. Ben hem bir hoş geldiniz diyeyim hem de sabah yaşananları kafanıza takmayın diye şey etmeye gelmiştim. Alboralar ne yaparlarsa yapsınlar sizi bu hastaneden koparamayacaklar.
Böyle açıklarda gezmeyi çok iyi biliyorsun. Sırf Albora ailesini delirtmek için buraya aldın beni. Sen kıvılcım istiyorsun. Sen böyle ortalık yangın yerine dönsün diye can atıyorsun.
Ha vallahi doğru. Albora ailesine karşı bir takıntım var. Haklı sebeplerim var. Onu delirtmek, güçten düşürmek, ailesine zarar vermek istiyorum. Benim gibi canı yansın istiyorum. Bu uğurda her şeyi deniyorum. Elime geçen her fırsatı değerlendiriyorum. Daha sayayım mı? İstiyorsan bir kağıda yazayım, okur okur hatırlarsın. Yorma beni de Alya Hanım ya. Biliyorsun zaten. Sen ne istiyorsun? Asıl mesele bu. Madem ben bu hastanenin ortağıyım, niye kabul ettim bu işi?
Mecburdum. Ne yapsaydım? Ya ben sadece mesleğimi yapmak istiyorum, çalışmak istiyorum. Sen istediğin kadar bu hastanenin ortağı ol, ben sana çalışmıyorum. Ben hastalarıma çalışıyorum.
İşte örnek bir doktor.
Çık dışarı, senden nefret ediyorum. Dışarı çık. Git, hemen kovdurt beni.
Bana böyle cesaret numaraları çekme ha Alya Hanım.
Yaklaşma.
Kendin dedin. Buradan ayrıldığın anda başka hiçbir yerde iş bulamazsın sen minik kuş.
Benimle doğru konuş, yaklaşma.
Doğru konuşayım. Seninle dost doğru konuşayım. İstemediğin o evliliği benimle yapmadın. Git Cihan Efendi'den çıkar hıncını. Seni zorla evlendirdiler. Ayrıca o sırtındaki deliği de ben açmadım ha. En manidarını en sona sakladım. Cihan Albora Baybarslar'dan nefret ediyordu ya hani. Burunu ben öldürmüşüm diye ha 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 ortalığı ayağa kaldırdı. Şimdi bil bakalım ne yapıyor? Baybarslarla birlik olup kaçakçılık yapıyor. Ya babamla kanki oldu seninki. Ortak çalışıyorlar.
Yalan dolan konuşma.
Ma git sor Cihan'a. Git sor Cihan'a bakalım yalan mı değil mi? Sorduktan sonra da kimden nefret edeceğini bir daha düşün.
Uy, az kalsın unutuyordum. Yakalanmışlar sınırda. Sen mi kondun yoksa cendermenin omzuna minik kuş he? Cik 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 öttün mü? Bak seninle çok iyi anlaşacağımızı görüyorum. Gözler yalan söylemez. Ha serçe?
Çık dışarı.
Kolay gelsin.
Çık dışarı.